Aslında önemli olan yer bu konu için noktanın simetri kısmı. Çünkü burada formüller vermiş ama biz formülleri kullanmayacağız. Ne demek noktanın simetriği? İki tane noktam var. A noktası ve B noktası. Diyecek ki bana A noktası, o zaman buradan buraya giderken de x'i 5 arttıracağım. 3'e 5 eklersek 8 oldu. Y'sine bakacağım. 5'ten 1'e. Ne olmuş? 4 azalmış. O zaman 1'i de 4 azaltacağız. 1'den 4 çıktığı zaman eksi 3 olacak. 8'e eksi 3 benim simetrik noktam olacak. Analitik düzlemde eksi 1, 7 ve 5, eksi 5'e 1 noktasını vermiş. K noktasına göre simetrikler. Diyor ki A noktası var, eksi 1, 7. Ortada bir K noktası var. Bu noktaya göre simetriğini almışım. Burası da B noktasıymış. Eksi 5'e 1. Simetrik olabilmesi için ne demiştik? Eşit mesafe olması gerekiyor. Eğer bunlar eşit mesafedeyse K noktası buranın neyidir? Orta noktasıdır. Peki ben bir şeyin orta noktasını ne yaparak bulurum? X'lerini toplarım 2'ye bölerim. Y'lerini toplarım 2'ye bölerim. X'leri topluyorum. Eksi 1, eksi 5 bölü 2. Eksi 6 bölü 2'den eksi 3. Y'sini bulalım. 7 artı 1 bölü 2'ye. 7 bir daha 8, 2'ye böldük 4. Eksi 3'e 4 noktasının orijine olan uzaklığını, yani 0'a 0 olan uzaklığını soruyor. Siz isterseniz eksi 3 eksi 0 karesi 4 eksi 0'ın karesinden bulursunuz. Ama biz zaten bunun 3, 4, 5 üçgeni olduğunu anladık. A noktasının orijine göre simetriği. Bana A noktasını vermiş. Bu sefer diğer noktayı vermek yerine orijin demiş. O zaman biz orijini kendimiz belirleyeceğiz. Orijin her zaman neydi? 0'a 0 noktasıydı. Eşit mesafe kadar yansıtmışım. B noktasını bulmuşum. A artı 1'e B eksi 4 olmuş. Eksi 3'ün 0 olabilmesi için 3 azalmam gerekiyor. 0'ı da 3 azaltırsam o zaman A artı 1 dediğim yerin eksi 3 olması gerekir. Başka renk yapalım. Eksi 2'den 0'a gitmişim. O zaman artı 2 birim fazlalaşmışım. O zaman artı 2 gidersem 0'dan B eksi 4'ün de artı 2 olması gerekiyor. A buradan eksi 4. B de buradan 6 gelirse ikisinin toplamını soruyor. 6 eksi 4 daha 2 yapar.
A noktası eksi 2, 2 noktası. A noktası belirledik eksi 2, 2. K noktasına göre simetriyi ortaya K'yı yerleştirdik eksi 2, 6 diye. Bu noktaya göre simetriyi A1 noktası olacakmış. Eksi 2'den eksi 2, o zaman x'i değişmemiş. Bu da eksi 2 olacak. 2'den 6'ya ne olmuş? 4 birim artmış. O zaman bu da 4 birim artarak 6, 4 daha nereye gitti? 10'a gitti. Sonra devam ediyor. A1 noktasının orijine göre simetriği bu sefer. A1'i aldım, buraya yazdım eksi 2, 10. Şurası da orijin 0'a 0 noktası. Yine eşit mesafe. Ve A2'yi bulacağız. Bu sefer x eksi 2'den 0'a artı 2 birim artmışsa bu da 2 birim artarak x'i 2 olacak. 10'dan 0'a 10 birim azalmışsa 0'dan 10'a da eksi 10'a denk geleceğiz. Şimdi bu noktaları gösterip üçgenini oluşturacağız. A noktası neydi? Eksi 2'ye 2 noktasıydı. Eksi 2'ye biraz aşağıdan çizeyim çizgisini. Eksi 2'ye 2 noktası. A1 noktası eksi 2'ye 10'du. Eksi 2'den yukarı çıkıyoruz. Burası A1 noktası oldu. Şöyle belirleyelim. A2 noktası da 2'ye eksi 10'muş. Artı 2'ye 10 noktası. Sonra bu noktaları birleştirip üçgenimizi oluşturuyoruz. Ve şuradan birleştireceğiz. Şuradaki üçgenin tabanının A1 ile A noktası olduğunu görüyorsunuz. Aradaki kaç birim var? 8 birim var. Bu nasıl bir üçgen? Geniş açılı üçgen. Geniş açılı üçgenlerde yükseklikler nerede olurdu? Dışarıda olurdu. Yani 2 birim burada, 2 birim burada. Yüksekliğim 4. O zaman 8 çarpı 4 bölü 2'den 32, 32 bölü 2'den de 16. Arkadaşlar bu föy bitti ama diğer föyde de aynı şekilde devam ettiği için ben diğer föyden devam ediyorum. Dönüşümler 8. Konu değişmiyor. Aynı konunun sadece notlarını yazmış. P noktasının x eksenine göre simetriğini, yani x eksenini ayna kabul edersen x'ine dokunmadan sadece y'nin işaretini değiştirirsin. Y'nin işareti değişir. Aynı şekilde eğer y'yi ayna kabul etmek istiyorsan bu sefer y'sine dokunmuyorum, x'inin işaretini değiştiriyorum. Sadece kuralımız bu. Birinin diğerine göre simetrini alıyorsak x ise y'si, y ise x'ine dokunmuyoruz.
A'nın eksi 3, 2'nin x eksenine göre simetriğinde. X eksenini ayna kabul ediyorsam buradaki nokta aşağı gelecek. Yani x'ine dokunmayacağım. Y'sinin işareti ters dönecek. Buna A1'dir. Y eksenine göre simetri, yani aynı noktanın y eksenine göre simetriği de bu sefer y eksenini ayna kabul edersem buradaki nokta buraya gelecek. Ben y'sine dokunmayacağım. X'i işaretleştirecek. A1 A2 arasındaki mesafeyi soruyor. İsterseniz çizerek bulursunuz. İsterseniz de yine iki nokta arasındaki uzaklık formülü. Dik koordinat düzleminde A noktası vermiş. 1'e eksi 3 olmak üzere köşegenleri AC ve BD olan ABCD dikdörtgeni veriliyormuş. Bir dikdörtgenimiz varmış. Ve A noktasının koordinatlarını vermiş. Ne diyor? 1'e eksi 3 noktası. 1, 2, 3 şurası olsun. Burası A noktası olsun. A noktasının x eksenine göre simetriği. X eksenini ayna kabul edersem buradan 1, 2, 3 buraya geldim. Burası D noktası olacakmış. O zaman şurası 3 birim. Şöyle birleştirdik. Ve B noktasının apsisi 9. Şimdi bunların dikdörtgen olabilmesi için aynı doğrultuda olması gerekiyor. Apsisinin 9 olması demek burası kaçtı? 1'di. Buranın 9'a denk geldiğini düşünelim. Burasının da 9 olması demek. Yine bir dikdörtgen oluşturduk şurası. 9. O zaman B noktasının koordinatları eksi 9'a, pardon, artı 9'a eksi 3 oldu. Şimdi neyi soruyor bana? Bu oluşturduğun dikdörtgenin alanını soruyor. O zaman burası eksi 3'tü. 3 birim burada var. 3 birim burada var. O zaman dikey uzunluğum 6. 9 var, 1 var. Aradaki mesafe 8. Dikdörtgenin alanı uzunluklar çarpımıyla bulunur. 6 kere 8'den 48 birim karedir dikdörtgenimizin alanı. Bir paralel kenarsal bölgesi x ekseni doğrultusunda 4 birim sağa, y ekseni doğrultusunda da 3 birim yukarı ötelenmiş. Sonra başka bir paralel kenar bölge oluşmuş ve bunun da eksenlere göre, y eksenine göre simetriğini almış. Ve sonra ağırlık merkezinin koordinatları toplamını soruyor. O zaman madem ağırlık merkezi diyor, ağırlık merkezini bulalım bunun nerede? Ağırlık y ekseni doğrultusunda da 3 birim yukarı. O zaman y'sini de 3 birim arttır diyor. Arttırırsak eksi 1 bölü 2'ye 4 eklersem 4 kere 2 8, eksi 1 daha 7 bölü 2.
3 kere 2 6, eksi 1 daha 5 bölü 2 olur. Daha bitmedi. Bulduğum paralel kenarsal bölgenin bir de y eksenine göre simetriğini al diyor. Y eksenine göre simetriğini alıyorsam, yani y'yi ayna kabul ediyorsam ne değişir? X'in işareti değişir. O zaman bu eksi 7 bölü 2'ye 5 bölü 2 noktası olacak. Ve sonra koordinatları toplamını soruyordu. Eksi 7 bölü 2 ile 5 bölü 2'yi toplarsak eksi 2 bölü 2'den eksi 1 olur cevabımız. Bu güzel bir soru çünkü hem şekil var hem de bizden istediği şeyi tanım kümesi yardımıyla söylemiş. Tanım kümesini anlamakta biraz zorlanıyorsunuz. O yüzden bu soruya bir yıldız atıyoruz. Şimdi diyor ki T kümesi için X, Y elemanında R kare olması lazım. R kare ne demek? Pozitif olsun demek. X virgül eksi Y de elemanıdır S'ymiş. Şu kümenin içindeymiş X ve eksi Y. Peki bunun ikisinin de X, eksi Y'nin X, Y olabilmesi için ne olmuş? X'leri oynamamışım. Y'nin işareti değişmiş. Peki ne zaman Y'nin işareti değişir? X eksenine göre simetriğini alırsak değişir, değil mi? O zaman bu şekle hiç dokunmayacağım. X eksenine göre simetriğini alacağım. X eksenine göre simetriğini de artı 1'de ise eksi 1'e denk gelecek. Yani birden 4. bölgeye gelecek. Birden 4. bölgeye şıklardan giderek bulabiliriz. Hangisinde 4. bölgeye gelmiş? Bu ikinci bölgede gitti. 3'te gitti. Pardon, 3. bölgeye gelmesi gerekiyor. Gitti. Gitti. Yansıması için noktanın eksi 1'e denk gelmesi gerekiyor. Eksi 1'e denk gelmiş. Eksi 3'e denk gelmesi gerekiyor. Eksi 3'e denk gelmiş. Eksi 4 ve eksi 5. Burada şekil değişmiş. Burada sadece yansıttığımız için cevabımız C şıkkı. Şimdi burada da bir noktanın bir doğruya göre yansıması. Yine formül olarak vermiş ama siz noktanın noktaya göre simetriğinde yaptığımız formülle yine aynı şeyi yapabilirsiniz. Çünkü neden? Yansıtma aslında eşit mesafede simetriğini almak demek. A7 3 noktası herhangi bir doğrultuda A7'ye 3 noktasını vermiş ve X2 noktasına göre simetriğini alacağız. Şöyle yapalım. 7 2'den daha geride, o yüzden şu noktayı biraz daha geriye, hatta koordinat düzlemi çizelim. Burası x eşittir 2 doğrusu olsun. Burası da A 7'ye 3 noktası olsun. Burası 7. Şimdi demiştik ki eşit mesafede yansıtacağız.
Artık ne kadar yansıtacağız? Burası 7, burası da 2. Aradaki mesafe ne? 5. Buradaki mesafe ile buradaki mesafenin eşit olması gerekiyor. Yani 2'den 5 birim daha geri gidersem bu da yansıttığı zaman eksi 3 olacak. Bunun yüksekliği 3'tü. O yüzden x değişmeyecek, y'si değişmeyecek. Eksi 3'e 3 noktası olarak bulacağız. Dik koordinat düzleminde eksi 2'ye 3 noktasının orijine göre simetri B noktası olduğuna göre. O zaman önce A noktasının yani eksi 2'ye 3 noktasının orijine göre simetriğini 0'a 0'a göre simetriğini bulmamızı istiyor. Eksi 2'den 0'a gittiysem 2 birim artmışımdır. 2 birim arttırdım. 2 oldu. 3'ten 0'a gittiysem 3 birim azalmışımdır. 3 birim azaltınca 2'ye eksi 3 oldu. 2'ye eksi 3 noktasını 2'ye eksi 3 şuralarda, pardon, 2'ye eksi 3 diyor. 2'ye burası B noktası olsun. Burası 2, burası eksi 3 noktası. Y eşittir 1 doğrusuna göre y eşittir 1 nerede? Burada. Şimdi şuradaki mesafe kadar ne yapacağız? Yansıtacağız bu tarafa. Eksi 3 ile 1 arasında kaç birim var? 4 birim var. O zaman 1'den de 4 birim yukarı çıkacağım. O zaman yukarı çıktığım zaman 1'den yukarı çıkarsak burası 5 birim olacak. Ne oldu? X'i değişmedi. 2'ye 5. O zaman koordinatları toplamı 2 artı 5'ten 7 olacak. Dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde bulunan bir A noktasının x eksi 2 doğrusuna göre simetri olan A1 noktası, y ekseni üzerinde orijine göre simetri olan A2 noktası. Birinci bölgesinde bulunan bir A noktası aldım. A noktası x ve y olsun. X eksi 2 doğrusuna göre simetriye x eşittir 2 doğrusu çizelim. X eksi 2'ye göre simetri olacak. Demiştik ki y ekseni üzerindeymiş. O zaman simetriğini aldığım zaman buraya denk geliyormuş. Yani şuradaki mesafeyle şuradaki mesafenin eşit olabilmesi için burası 2 ise o zaman buranın da çünkü Y ekseni üzerinde olabilmem için sıfıra denk gelmesi lazım. Sıfıra denk gelmesi için de 2 birim olması gerekiyor. O zaman şurası 2 yaparsak 4'e denk gelecek. Y ekseni üzerinde orijine göre simetri olan A2 noktası ise orijine göre simetri. O zaman şuraya göre simetriğini aldığım zaman y eşittir eksi 3'e. Yani x, hatta x'ini bulduk. 4'e y noktasının 0'a 0'a göre simetriğini aldığımız zaman y eşittir eksi 3 doğrusu 0'a eksi 3 noktasına gelecekmişim. Tamam. O zaman y'si 0 olmuş. Tersten gidelim. Eksi 3'ten 0'a gitmişim. Demek ki 3 birim artmış. 3 birim daha tersten burası ne olacak? 3. Peki A ile A2 noktası. O zaman benim A noktam 4'e 3 noktası. A2 noktası da ne oldu? 0'a eksi 3 noktası oldu. A 4'e 3 noktası. A2 noktası da 0'a eksi 3 noktası. O zaman ikisi arasındaki mesafe 4'ün karesi ile buradan 4'ün karesi, buradan 6'nın karesi gelirse buradan ne gelir? 22 gelir. Ama bir yerde işlem hatası yaptık galiba. 2 kök 13 gelmesi gerekiyor. Bir daha bakalım, işlem hatasını bulalım. Birinci bölgesinde bulunan bir A noktasının x eşittir 2 doğrusuna göre simetri A1 noktası y ekseni üzerinde olacakmış. Yani sıfıra denk gelecekmiş. Orijine göre simetriğini aldığımız zaman tamam, şöyle yapalım. 3, burası 4 birim bulmuştuk zaten. Burası da 5 birim. Burası 5 birimse burası da 5 birim olacak. Demek ki burası 10 birim. A ile A2 noktası arasındaki mesafeyi soruyor. A ile A2 arasındaki şunla şunun arasındaki mesafeyi sorduğu için burası 5, burası da 5 ise toplamda 10 birim olacak. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.